Halit, otomobillerin egzozundan çıkan farklı renkte dumanlar aslında bize otomobille ilgili bir geri bildirim yapıyor.
Doğru.
Ne anlama geliyor bu dumanlar? Ya da hangi renk ne anlama geliyor söyleyelim.
Şimdi en başına tamam. En baştan şunu söyleyeyim. Böyle ilk çalıştırmalarda soğukken motor böyle hafif beyaz renkli bir duman görebilir insanlar egzozda. Merak etmeyin, bu ilk çalıştırmada su buharı aslına bakarsan. Kısa bir süre sonra o duman ortadan kalkacak zaten.
Korkmamıza gerek duyulacak bir şey yok.
Onda bir hatta egzozdan su damladığını da görürsünüz.
Evet.
Yani bu tamamen su buharı ile ilgili bir durum. Ama eğer sürekli beyaz bir duman çıkıyorsa egzozdan, o zaman iş tehlikeli. Çünkü bu soğutma sisteminden motor içerisine bir sızıntı olduğunu gösterir. Ve bu eğer önlem alınmazsa motorda ciddi hasarlar doğacaktır. Bu kesin. Bir de bunun tam tersi var. Siyah, yoğun siyah ya da böyle gri, gri kara duman da diyebilirsin.
Ka- kara duman.
Burada yakıt sistemiyle ilgili problem olduğunu anlıyoruz. Özellikle hava yakıt karışımında yakıtın fazla olduğunu anlıyoruz. Bu da ne demek? Oksijen miktarına göre olması gerekenden fazla yakıt var. Yani zengin bir karışım var. Dolayısıyla silindir içindeki yanma ya da patlama sırasında bu yakıt tamamen yakılamıyor. Arkadan da simsiyah bir duman çıkıyor. Bunun sebepleri arasında hava filtresinin tıkalı olmasını sayabiliriz. Manifoldun tıkanmış olmasını söyleyebiliriz. Ya da besleme sisteminde, yani enjektörlerde ya da karbüratörde bir problem olduğunu, ayarsızlık olduğunu söyleyebiliriz. Buna benzer başka problemler de olabilir. Mutlaka ve mutlaka servise gitmek gerekir.
Bu arada bu biraz önce bahsettiğin siyah duman da yakıt sarfiyatı da çok yükseliyor.
Yükseliyor. Performans da büyük ihtimalle düşük oluyor ama bazıları da der ki dizellerde ne kadar duman o kadar randıman.
Tabii.
Buna çok da inanmamanız lazım. Çünkü çevreyi çok daha fazla kirlettiğiniz gibi motor ömrünü de yiyorsunuz ve fazla yakıt tüketiyorsunuz. Her açıdan riskli bir durum. Bir de mavi duman var. Bu da motor yağı ile ilişkin bir problemi anlatıyor. Silindir içerisine motor yağsızlığını gösteriyor. Yani ya subap keçelerinden ya da başka bir yerden silindir içine yanma aşamasında motor yağı geliyor. Yani motorunuz yağ yakıyor. Bu motorun ya dediğim gibi keçelerde veya benzer sızdırmazlık ünitelerinde problem olduğunu gösterir ya da artık motor ömrünün sonlarına geldiğinizi, sekmanların artık çalışmadığını gösterir. Bu da hem çevresel anlamda hem performans anlamında hem de yakıt tüketimi ve benzeri tabii yağ tüketimi anlamında da problem demektir.
Özellikle önünüzde giden o köfteci gibi giden otomobillerin ana sorunlarından bir tanesi aslında bu. Ve bu sorunların herhangi bir tanesinin kendi kendine giderilebilme ihtimali yok. Mutlaka mutlaka teknik bir destek almanız, servise gitmeniz gerekiyor.
Sadece bir tek şey ekleyebilirim. Son dönemde biliyorsun özellikle dizel otomobillerde D P F yani partikül filtreleri var.
Hı hı.
Bunlar belli dönemlerde rejenerasyona giriyor. O zaman belli bir süre arkadan hani egzozdan bir duman çıkabilir.
O kurumu yak- o kurumu yakıyor çünkü o sırada.
Bununla bunu karıştırmamak lazım. Aynen öyle. Aynen öyle.